Şöyle kocaman kafayı kaldıralım.
Tekrarlayan menenjit tanısıyla birçok kez hastanede yatan on altı yaşındaki Semih Yılmaz'a iki buçuk yaşında yapılan tahliller neticesinde dünyada binde bir ile üç oranında beyin zarında görülen Ailevi Akdeniz Ateşi teşhisi koyuldu. Teşhis koyulduğu dönemde literatürde dünyada ikinci vaka olarak bilinen Semih Yılmaz, bu hastalık tedavisinde kullanılan tek bir ilaçla on dört yıldır mücadele ediyor. Genetik yollarla aktarılan F M F hastalığında ilacın yanlış veya eksik kullanılması durumunda da kalıcı hasar bırakması öngörülüyor.
Boyun muayenemizi yapalım. Karnı rahatla.
Olmadığını hastalarımızda ense sertliği bakarak bir yöntem bu. Ense sertliği şu anda hastamızda yok ama atağa girdiğinde, baş ağrıdığında, ateşi olduğunda şu hareketi yaptığımızda rahat bükülmez kafası. Diğer bacağında bir toplanma olur ya da belde bir şiddetli ağrı duyar.
Nadir görülen bu hastalığın tedavisindeki ilacın ömür boyu kullanılması gerektiğini belirten uzman doktor Mehmet Kılıç, ailevi Akdeniz ateşi hastalığı diyebileceğimiz bir hastalık ve çok nadir görülür. Bu hastalık genelde iç organların zarlarını tutar. Karın, akciğer dışındaki zarları bazen de eklemleri tutar ancak çok nadir olarak beyindeki zarı tutar ve menenjiti taklit eder. Diğer bir nadir yer ise kalp zarını tutar ve kalp krizi geçiriyormuş gibi yoğun bakımda da yatırabilir dedi.
F M F, ailevi Akdeniz ateşi hastalığı diyebildiğimiz bir hastalık. Çok nadir görülen bir hastalık. Ee, bu F M F genelde iç organların zarlarını tutar. Ee, bazen e, karını tutar, en çok burayı tutar. Bazen akciğerlerimizin dışındaki zarları tutar. Bazen de eklemleri tutar. Ama çok nadir e, beyindeki zarı tutar, menenjiti taklit eder. Çok diğer bir nadir yerde kalbimizin zarları. Kalbimizi tutarsa da kalplen, e, kalp krizi geçiriyormuş gibi yoğun bakımlarda yatırabilir. Hastamız bize e, üç buçuk yaşındayken yaklaşık bir on iki yıl önce e, müracaat etmişti. Bu müracaatında e, bana geldiğinde ya hocam benim çocuğum e, dört beş defa menenjit geçirdi, bir çocuk dört beş defa menenjit geçirir mi diye sorduğunda aklıma tekrarlayan menenjit e, yapan hastalıklar geldi. Bu hastalıklar neler olabilir? E, genelde beyin zarının yırtılmasıyla giden bir menenjit de olabilir. İkincisi de F M F dediğimiz ailevi Akdeniz ateşi, ateş sendromları yapan bu hastalıklardan biri olabilir diye ben hastamı ileri merkeze yönlendirdim. Gönderdiğim merkezde de e, çocuk nörolojisi hocası görmüş. Çocuk nörolojisi hocası evet e, F M F'in beyin zarı tutulumunu düşündüren bir hasta diye düşünmüş. Sonra e, tekrar bize müracaat ettiğinde ben e, genetik teşhisini gönderdim. Genetik teşhisinde F M F gen analizi pozitif geldi. F M F e, dünyada Coğrafi olarak genelde Orta Asya, Akdeniz e, coğrafyasında görülür, Yahudilerde görülür. Sıklığı binde bir ila üçtür. Ama e, iç organların zarlarında çok nadir tuttuğu yerlerde beyin zarı ve kalptir. Buralar çok nadir tutulur. Hastamız bana geldiğinde beş defa hastanede menenjit nedeniyle yatışı olan bir hastaydı. Ve hastamızın o dönemde teşhisini koyduğumuz tarihte Ailevi Akdeniz Ateşi dünya literatüründe bir tane vardı. Hastamıza teşhis koyduğumuz tarihte bu ikinci vakaydı. Dünyada ikinci vaka olarak bu hastamıza tekrarlayan menenjitin F M F'e bağlı olduğunu tespit ettik. Gen analiziyle yüzde doksan dokuz teşhisini koyduk. Kolşisin tedavisiyle yaklaşık on altı yıldır hiç atak geçirmeden şu anda çocuğumuz on altı yaşında ve hastalıksız seyrediyor, şifa buldu. Ee, o dönemler ilaçlarını bazen aksattığı dönemlerde veya o menenjit atağı geçirdiği dönemlerde sol gözümüzde bir küçülmeye sebep olmuştu. Böyle bir hasar bırakma ihtimali var. O yüzden ilacı hiç ara vermeden düzenli kullanması gerekiyor. Bu hastalık genetik bir rahatsızlık. Ee, sebebi genetik e, olarak gen taşıyan anne ve baba her iki geni çocuğuna aktarıyor. Çocuğa aktarınca da hastalık ortaya çıkıyor. Tekrarlayan menenjitlerin altında ailevi Akdeniz ateşi olması gerektiğini, olabileceğini düşünmekte fayda var. Yoksa gereksiz yere hastamız olduğu gibi beş defa hastanede yatıp menenjit nedeniyle sekiz on gün hastanede tedavi alıyor bu hastalar. O yüzden bize tekrarlayan e, menenjit veya tekrarlayan menenjit ataklarıyla gelen hastalarımızda e, şunu ön planda düşünmekte fayda var. Ailevi Akdeniz ateşi olmasın bu deyip de hastayı yönlendirmekte fayda var. Hikaye burada çok önemli. Hikayeden sonra da bu hastalığı tekrarlayan menenjitlerde F M F olabileceğini düşünmek lazım.